Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kurutma makinemizin içini açacağız. Bir problem var. Ona bakacağım. Öncelikli olarak şurada görmüş olduğumuz iki tane vidası var. Onları çıkartacağım. Videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Açtık. Kapağımız şöyle bir şey. Bunun tırnakları var. Ben daha önce söktüğüm için biliyorum. Hafiften astırınca çıkıyor. Tırnakla oturtmalı. Kurutma makinesinin bir tane kademesi çalışmıyor ve şu parçayı görüyorsunuz. Burada bir tane parça vardı. O yanmış. İkinci kademede çalıştırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi motorunu çıkardık. Şimdi içindeki şu ısınma parçasını çıkartmamız gerekiyor. Onu da çıkartıp tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kurutma makinesinin parçasını da çıkardık. Şöyle bu parçanın içinden bunu çıkartıyoruz. Koyalım. Görmüş olduğunuz gibi ısıtıcıların bir tanesi kopmuş. Hatta ikisi de kopmuş. Ekledim bir tanesini. Diğerini de siz görün diye burada ekledim. Şimdi bunu şuradan keseceğim. Birazdan nasıl bir şey olacağını bakacağız. Şurada şöyle göstereyim. Bu kömürlerinden ateş çıkartıyordu. Kömürlerini söktüm, taktım. Sadece şöyle bir problem var. Görmüş olduğunuz motor oynuyor. Bakın oynuyor. Büyük ihtimal yerinden oynama var. Oynadığı için kömürlere tam temas etmiyor olabilir. Ateş çıkartma probleminde birazdan bakacağız gitmiş mi gitmemiş mi. Evet, şu an motorunu tekrar yerine monte ettik. İki tane vidası var. Gördüğünüz gibi şurada ve şurada. Onları çıkart, birinden çıkartıyorsunuz. Tekrar kabloları düzgün bir şekilde yatırıp içine böyle kanalına yatırdınız mı? Düğmeleri de düzgün bir şekilde olacak şekilde yapıyorsunuz. Şu an parça yok. Bunu değiştiremiyorum. Şu görmüş olduğunuz parçayı değiştiremiyorum. Tek kademeyle kullanacağız. Tekrar yerine koyduk. Vidalarını yerleştirdik. Şimdi kapatacağım kapağını. Kapağı dediğim gibi çentikler var. Onların yerine oturuyor. Ondan sonra tekrar vidalarını sıkacağız. Evet arkadaşlar, montajımız bitti. Şimdi denemeye geçiyoruz.
Gördüğünüz gibi gittikçe güzel bir şekilde sonlanmıştır. Şöyle yapalım. Açalım. Ve böyle kapaksız halini görelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.